Arkadaşlar selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi Lenovo ThinkCentre Neo kurulumunu yapacağız. i beş on ikinci nesil işlemcimiz var. Şöyle e, özelliklere bakalım. i beş on ikinci nesil, on altı gigabayt RAM var. Ee, Samsung M iki S S D'miz var. Şimdi bir geri geliyoruz. Şöyle bir daha buradan şimdi Type-C'den girişimizi yaptık. Şimdi e, bir cihazın arkasını göstereyim mi şöyle? Şöyle. Cihazın arkasında arkadaşlar direkt power girişi var. Bir adaptör yok. Adaptör kısmı muhtemelen içerisinde. Bunu beğenmedim kesinlikle. Onu söyleyeyim. Niye beğenmediğimi de anlatacağım. Kulaklık girişi var. Şurada bir adet kulaklık girişi var. Yanında hemen Ethernet bağlantı noktası var. Ee, H D M I var. Bir adet şurada tekrardan bir daha H D M I var. İki adet H D M I var. iki adet şöyle iki adet U S B giriş noktası var. üç adet de Type-C noktamız var arkadaşlar. Hoparlörü zaten kendi içerisinde cihazın. Şimdi Type-C'den S S D'mizi taktık. Şimdi security kısmına geldik. Security boot. Evet, Security boot kısmını disable yaptık. Enable'dı. Ben disable yaptım. F on yapıyorum. Enter yapıyorum. Şimdi cihaz kapanınca e, Lenovo'larda F on iki boot menüydü herhalde. Evet, F on iki boot menü geldi. U S B H D D F on iki boot menüden seçtik. Windows on kuracağız. Lisansımız müşterimizde var. Biz sadece cihazın kurulumunu yapacağız. Şuradan webcam açılıyor şu şekilde yaptığım zaman. Şimdi adaptör kısmına niye takıldığımı söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi yarın biliyorsunuz ki cihazların adaptörleri e, çabuk bozuluyor. Bunun sebebi de neden? E, ülkemizde elektrik hatları biliyorsunuz öyle çok aşırı gelişmiş değil. Bilmiyorum Avrupa ülkelerinde nasıl, bilmediğim için ben kendi açımdan söylüyorum. Elektrikler gidiyor geliyor vesaire. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir hatayla karşılaştık. Hata değil aslında, bir sorunla. Şimdi bunu nasıl çözeceğiz onu da göstereyim. S S D'mizi görmüyor. Sürücü yükle diyeceğim ben buradan. Göz at diyeceğim. SATA RAID driverlarını yüklemeniz gerekiyor. Ben buraya bulduğum SATA RAID driverlarını atıyorum arkadaşlar diskimin içerisine. Bunu buradan SATA RAID sürücümüzü seçiyorum. Bakın SATA RAID driver diye Intel'in sürücüsünü kurmanız gerekiyor. Ondan sonra diskinizi görecektir. Ee, elektrikten bahsediyordum arkadaşlar. Şimdi tekrardan gelmedi. Başka bir SATA RAID deneyelim.
Orada da bulamadık. Şimdi tekrar başka deneyelim. R S T on dokuz. Şu birinciyi bir deneyelim. Bu SATA RAID sürücülerini kurmanız gerekiyor. Aksi takdirde görmüyor arkadaşlar sürücüleri. Evet, görmüş olduğunuz gibi beş yüz on iki gigabayt S S D'miz geldi. Direkt tek bölüm oluşturuyorum. Ee, hızlı bir kurulum olacak. Hızlı kurulum yaparken ben de hemen elektrik olayından bahsedeyim. Adaptör hızlı bozulabilen bir şey.